İlk yardım eğitimimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şimdi birlikte değerlendirme sorularımızı cevaplayarak konuyu pekiştirelim. bir. Herhangi bir kaza veya yaşamı tehlikeye düşüren bir durumda profesyonel sağlık ekipleri yardımı sağlanıncaya kadar hayatın kurtarılması ya da durumun kötüye gitmesini önleyebilmek amacıyla olay yerinde yapılan, tıbbi araç gereç kullanmadan yapılan müdahaleye ne ad verilir? Cevap: ilk yardım. iki. İlk yardım eğitimleri bakanlıkça yetki verilmiş kurumlar tarafından kaç saatlik teorik ve pratik dersten oluşur? Cevap on altı saattir. üç. İlk yardım uygulamaları kaç aşamadan oluşur ve nelerdir? Cevap üç aşamadan oluşur. Sırasıyla koruma, bildirme ve kurtarma aşamalarıdır. dört. Kalp, kan damarları ve kandan oluşan vücut dokularının oksijenlenmesini ve beslenmesini sağlayan sistemimiz hangi sistemdir? Cevap dolaşım sistemidir. Şimdi doğru yanlış sorularımız ile devam edelim. beş. Sağlıklı yetişkin bir kişide dakikada solunum sayısı on iki ila yirmi arasında olmalıdır. Cevap doğru. altı. Hava yolu açıklığı sağlanırken hasta veya yaralı baş, boyun, gövde eksenini düz olacak şekilde yatırmalıdır. Cevap doğru. yedi. İlk yardım değerlendirme sonucu bilinci kapalı fakat solunumu ve nabzı varsa derhal şok pozisyonuna getirilerek diğer yaralılar değerlendirilir. Cevap yanlış. sekiz. İlk yardımda bilinci açık hasta ve yaralıya içmesi için su verilebilir. Cevap yanlış. dokuz. Dolaşımın değerlendirilmesi için çocuk ve yetişkinlerde şah damarından, bebeklerde kol atar damarından üç parmakla beş saniye süreyle nabız almaya çalışılır. Cevap doğru. on. Bilinç kontrolü için yaralıya sözel uyarılar verilir. Yüksek sesle nasılsınız, iyi misiniz gibi sorular sorulabilir. Cevap doğru. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki eğitimimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.